Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte çok güzel bir bot patik modeli öreceğiz. Gerçekten çok güzel ve çok kullanışlı bir model. Hem erkekler için hem de bayanlar için bu modeli uygulayabilirsiniz. Büyük, küçük bütün ayak numaralarına da kolaylıkla uygulayabilirsiniz ve çok kullanışlı bot patik modellerinden bir tanesi. Gerekli malzemelerim iki renk patiklik ipim var ve üç milimetre misinalı şiş kullandım ben. İlmek sayısını biraz fazla atacağım için bu şekilde bir şiş kullandım. Tek tek iki adet şöyle şişle de örebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Öncelikle yeşil rengimizle başlıyoruz. Benim yapacağım bu patik modeli otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ayak numaralarına olur. Diğer ayak numaraları için ilmek ve sıra sayılarında artırma eksiltme yapabilirsiniz. Tek şiş üzerine ilmeklerimi atıyorum. Böyle doksan beş adet ilmek atalım. Evet, doksan beş adet ilmeğimi şişime attım. Şimdi bakın, başlangıç ipim bu tarafta, burası örgünün arka yüzü. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişe alıyorum. Bir sonraki ilmekleri ters örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar ters örelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum ki kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor bu şekilde. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Haroşa örgüyü oluşturuyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa sırasını ben bu şekilde oluşturuyorum. Bakın, bir diş haroşa sırası oluşturdum. Bu şekilde ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örelim ve haroşa sıralarını oluşturalım. Toplamda sekiz diş haroşa sırası öreceğiz. sekizinci sırayı örgünün ön yüzünden bitirdikten sonra bekleyelim. Evet, örgünün ön yüzünden şöyle sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diş haroşa sırası ördüm. Örgünün arka yüzüne geçtim. Şimdi burada renk geçişi yapıyoruz. Şöyle beyaz rengimi bağladım. Örgümün arka yüzündeyim. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim.
Aynı şekilde devam ediyorum. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim. Beyaz rengimize geçiş yapalım. Evet, örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada devam ediyorum beyaz rengimle örmeye. Bir diş haroşa sırasını şu an oluşturmaya başladım. İki diş haroşa sırası beyaz rengimle öreceğim. Şöyle bakın. Sonrasında bir sıra yeşil, iki sıra beyaz, bir sıra yeşil, iki diş haroşa sırası beyaz olarak öreceğim. bir, iki, üç defa beyaz rengimle ördüm. Arada bir diş haroşa sırası bakın yeşil ördüm bu şekilde. Bu renk geçişleri sizin tercihinize kalmış. Siz farklı şekillerde de örebilirsiniz. Böyle devam edelim. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım ben. Şöyle örgümün ön yüzündeyim. Yeşil rengime geçiş yaptım. Toplam haroşa sırasını sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı diş haroşa sırası ördüm. Tek renkli örmek isteyenler için on altı diş haroşa sırası örüldü. Şimdi yeşil rengime geçtim. İlmeklerimi üçe ayıracağım. otuz dokuz ilmek bu tarafa, on yedi ilmek ortaya, otuz dokuz ilmek bu tarafa olacak şekilde üçe ayıralım. Şimdi örmeye devam edelim. otuz dokuz tane ilmeğimi bu şişime alıyorum. otuz dokuz tane ilmeğimi buraya şişime aldım. Şimdi ortadaki on yedi ilmeğimi öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tanesini ördüm. Şimdi on yedinci ilmeği örerken buradan bir ilmek yanına alarak ikisini birlikte ters örüyorum. İlmekleri başa kadar gitmiyorum ve örgümü çeviriyorum. Örgümü çevirdim. Tekrar devam ediyorum saymaya. İlk ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Bir tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı taneyi ördüm. on yedinci ilmeği örerken, yani sonuncu ilmeği buradan yanına bir ilmek daha alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Yine ilmekleri başa kadar örmedim ve örgümü çevirdim. Bakın ortadaki ilmekler burada belirginleşmiş oldu artık. Şöyle bakın, arada bir boşluk oluyor bayağı bir. Saymanıza gerek yok. Dilerseniz sayabilirsiniz. Sonuncu ilmeğe kadar böyle yine ters olarak örüyorum.
Son ilmeğimi, on yedinci ilmeği örerken buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Ve örgümü çeviriyorum. Bakın burada da yine on yedinci ilmeğimin bittiği yer belli. En sona geldiğimde bu ilmekle bu ilmeği birlikte alarak ters örüyorum. Ve örgümü tekrar çeviriyorum. Bu şekilde ilerleyecek örgümüz. Kenarlarda yirmi ilmek, ortada on yedi ilmek kalana kadar böyle devam edeceğiz örmeye. Yine son ilmeği, on yedinci ilmeğime geldim. Bununla bunu ikisini birlikte ters ördüm. Örgümü yine çevirdim. Bakın böyle ilerleyeceğiz. Hep bu şekilde bu kenarda yirmi ilmek, yine bu kenarda da yirmi ilmek kalana kadar böyle örmeye devam edelim. Patiğimizin şu kısmını örüyoruz bakın. Evet, sıralarımı tamamladım ben. Şöyle bakın şu kısmını ördük. Şimdi şu kenarda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmeğim. Ortada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi ilmeğim. Ve bu kenarda da iki, dört, altı, sekiz, on. Tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmeğim kaldı. yirmi ilmek burada, on yedi ilmek ortada, yirmi ilmek de bu tarafta kaldı. Artık eksiltme yapmıyoruz. İlmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar öreceğiz. Böyle devam ediyorum. Ortadaki on yedi ilmeği örüyorum. Son ilmeğim kaldı. Onu artık tek örüyorum. Sonrasında buraya geçince arada böyle bir açıklık olmasın diye şuradan bir ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmekle bu ilmeği birlikte örüyorum ki artma eksiltme yapmamış oldum. Ve sıranın sonuna kadar ilmekleri ters olarak örelim. Evet, sırayı tamamladım. Beyaz ipim burada, onu kesmemiştim. Sonrasında yine beyaz ipimizi de kullanacağımız için şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. İlmeklerin tamamını ters olarak öreceğiz. Yine şu kısma geldiğimde buradan bir ilmek çıkarıp bu ilmeğimle birlikte öreceğim ki şurada bir açıklık oluşmasın. Böylece sıra sonuna kadar ilmekleri yine ters olarak örelim.
Evet, bakın görüntüsü bu şekilde olacak patiğimizin. Şimdi bu ilmek sayısıyla artık örmeye devam edeceğim ve tekrardan lastik örgüye geçiyorum. Şöyle ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerini ters olarak ördüm. Bir sonrakini düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Böyle devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünde de ilmekleri göründüğü gibi öreceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir sonraki düz görünüyor. Onu düz örüyorum. Bir sonraki ters, onu ters örüyorum. Bir sonraki bakın düz görünüyor. Onu düz örüyorum. Tersi ters, düz görüneni düz örüyorum. Tersleri ters. Bakın böyle düz görünenleri düz örüyorum. Böyle yine sırayı tamamlayalım. Düz ve ters örgülerimiz örgümüzün arka yüzünde de bu şekilde ortaya çıkmış olacaklar. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bakın düzler ve tersler ortaya çıkmış oldular. Bu şekilde devam ettim ben. Örgünün ön yüzünden üç defa ilmekleri düz olarak ördüm. Şöyle size sıra sayılarını da göstereyim. Bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı diş örülmüş oluyor şöyle düz örgüleri saydığımızda. Sonrasında beyaz rengime geçtim. Beyaz rengimle de örgünün ön yüzünden ördük, arka yüzünden ördükten sonra bir kere de ön yüzünden ördüm. Tekrardan yeşil rengime geçtim. Böyle bu renk sıraları, renk geçişleri, sıra sayıları size kalmış. Ben bu şekilde yaptım. Sizler dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta bu lastik örgü kısmında istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Dilerseniz daha uzun örüp ikiye de katlayabilirsiniz. Dilerseniz daha kısa da örebilirsiniz. Böyle devam edelim. Evet, sıralarımı tamamladım. Bakın şöyle. Bu lastik örgü sırası, uzunluğu, kısalığı, renk geçişleri size kalmış. Bunu dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde ördüm ben. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi kapatacağım. Benim için bu kadar uzunluk yeterli. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. Böyle devam ediyorum. Son bir ilmek kalana kadar gidelim.
Son ilmeğime geldim. Şöyle ipimi uzunca kesiyorum. Şöyle ilmeğimi şişimle çektim. Bu şekilde patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Şöyle ikiye katlayıp tersinden dikeceğiz. Evet, uzun bıraktım. Bakın ipimi böyle iğnemi geçirdim. Şöyle tersini çeviriyorum. Ben böyle tersinden dikiyorum. Böyle düz kısmından dikenler de oluyor. O şekilde de dikebilirsiniz. Bu şekilde dikimini yapıyorum. Şöyle şu kısımlarda bakın böyle iç taraftaki ilmekleri alarak dikiyorum. Yine burada da karşılıklı şöyle iç tarafa denk gelen ilmekleri alarak bu şekilde dikimini tamamlıyorum. Evet, patiğimin dikimini bu şekilde tamamlamış oldum. Şöyle ayakta duruşunu da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı bir model. Şöyle bakın taban kısmını da göstereyim. Lastik örgü kısmını dilediğiniz uzunlukta örüp böyle ikiye de katlayabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.